60 günlük suyumuz kaldı söylemine eskiden beri bugün de bu söyleme katılmıyoruz. İstanbul'un karşılaşabileceği en büyük problem, yani en kötü senaryoya göre karşılaşabileceği problem 2 milyon diyelim 800 bin metreküp ihtiyaç var. Elinizde de o günü dağıtabileceğiniz 2 milyon 600 bin metreküp bir su olur. Yani dolayısıyla %10'luk bir kısıtlılık söz konusu olabilir. Ama şu an için böyle bir kısıtlılık da söz konusu değil. Mesela bugünün özelinde 3 milyonun üzerinde buharlaşmayla beraber 3,5 milyon suyu şu anda şebekemizden tüm sisteme kullandırtıyoruz ve dağıtıyoruz. Ve dolayısıyla da yani 60 günlük suyumuz var şeklinde bir söyleme katılmıyorum. Hem regülatörler üzerinden hani gelen suyumuz var, giden suyumuz var. Dolayısıyla totalde biz yağış sezonuna kadar İstanbul'da bir su kısıtlılığı ya da su sıkıntısı yaşanmadan ulaşacağımızı öngörüyoruz. Şimdi bu 2 aylık süre şöyle diyelim, vatandaşımız için zor geçmeyecek. Bizim için zor geçecek. Biz mevcut suyu tüm şehre yettirmeye çalışacağız, yettiriyor olacağız. Dolayısıyla hani 60 günlük su kaldı, dükkanı kapatıyoruz ya da şehri tatil ediyoruz, böyle bir şey söz konusu değil. Yani sistem ne diyelim hani kıyamet senaryosu ya da kıyamet kopmadığı sürece eskiden olduğu gibi de İSKİ su vermeye devam edecek. Ha, su verirken de kaliteden de ödün vermeyecek. Bizim musluğumuzdan akan su her zaman dünya standartlarında bir su ve bunu sağlamaya da devam edeceğiz. İstanbullular önümüzdeki dönemde de herhangi bir su sıkıntısı çekmeyecekler. Fakat bunu söylerken hani şimdi mühendislikte sıfır diye bir kavram yoktur. Niye? Büyük bir arızayla karşılaşırsınız ya da hiç öngörülmeyen başka bir problemle karşılaşırsınız. Bizim söylediğimiz normal koşullar altında herhangi bir su kısıtlılığı ile ilgili öngörümüz yok. Dolayısıyla vatandaşımız suyu dediğim gibi yani hem su açısından hem enerji açısından hem karbon ayak izi açısından tasarruflu olarak suyunu kullanmaya devam etsin. Şu anda direkt barajlardaki güncel doluluk oranı %30'un üzerinde. Çünkü bu yaklaşık her gün 0,2 ile 3 arasında bir azalmamız söz konusu bugünlerde.
Eylül ayından itibaren Eylül-Ekim aylarında Mele'nin debisi daha da düşecek. Hatta şey olarak doluluklarımızın düşme hızı da yükselecek. Bizim öngörümüz totalde %15 ile 20 arasında bir doluluk oranıyla biz yağışlı mevsime gireceğimizi düşünüyoruz. Hani minimum %15'in altına düşmeyiz diye düşünüyoruz.